Sana göre Türkiye'de gastronomik açıdan en zengin yer neresi? Ya da en zengin yer değil, pek çok zengin yer var. Senin tercihin neresi olabilir?
Çorum olabilir.
Ya geçen gün Adnan Şahin de aynı şeyi söyledi.
Olabilir.
Biz bir
Çok.
Dile getirdim.
leblebisini biliyoruz.
Aa, yok ya diyorum, Çorum'da leblebiye sıra gelmez. Çorum'da leblebiye sıra gelmez bence. Yani çok, o kadar iyi bir mutfak ki Çorum.
Ha.
Yani ben 2010 senesinde ve 2020 senesinde bana iki tane soru sorulmuş, röportaj yapılmış. İşte birisi iki tane çok gazetede. Demişler ki sizce Türkiye'nin en iyi mutfağı kim? Çorum demişim. 2020'de tekrar sormuşlar. Gene Çorum demişim. Çok gizli bir mutfak. Şimdi nasıl diyeyim?
Ama senin şimdi Çorum ismini böyle bu kadar vurgulayarak ortaya koyman bence çok kıymetli bir şey.
Yo.
Acilen Çorum'a gelmemiz lazım.
Ve evet. Arabaşı yapacaklarsa gerçek tavuk. O yüzden o kadar kıymetli ki bir de şöyle kimse o kadar önemsemediği için insanlar değiştirmek istememişler. Yani önemsemiyor yani şey nasıl olsa elde var diyor arabaşı. Nasıl olsa yufka su böreği elimizde var diyor. Nasıl olsa atıyorum peynirli şey yumurtalı pekmez elimizde var diyor. Ama hiç bakmadığımız için öyle kendisini korumuş. İyi ki de öyle olmuş yani. Şimdi bana sorsanız hazine yani. Çünkü benim buna ihtiyacım var. Ben
Sen oraların yemeklerini sunuyor musun restoranda?
yapabilirsem.
Tamam, yapabilirsin.
Ama şey yapabiliyorum yani oradan malzeme getirtiyorum tabii ki. Yani kaymağını getirtiyorum. Bir sabah kahvaltıda dağıtıyoruz. <laughs> Bazen oradan gelen bir otobüse koyup.
Günde 3 öğün mü veriyorsun?
Sabah öğle akşam.
O kaç kişi?
Pazartesi kapalıyız biz. Yani şöyle ortalama hafta içleri 500-600 kişi, hafta sonları 1000 kişi çok rahat buluyoruz. Yemekler olarak yani Anadolu benim için örnek ya. Bu örneği şimdi kitabını yazıyorum ama bunu dükkanda da göstermeliyim. Şimdi benim iddiam şu Anadolu bir numara. Yani bir kere burada çok iyi. Orijinal buğdayla yetiştiği için hamur işleri çok iyi. Yani kimse kızmasın ama ben en lezzetli su böreğini orada yiyorum.
Allah Allah, mesela çok ilginç bir şey söylüyorsun. Yani hani tabii ki Çorum'un muhakkak mutfağı iyidir ama hani Türkiye'de nerenin mutfağı çok iyidir dendiğinde Çorum demek ki daha çok keşfetmemiz gerekiyor. Daha çok anlatmamız gerekiyor.
Tabii ki ben şimdi şunu söyleyebilirim. Yani Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz yani. Çok net benim için bu. Çorumlu'nun yaptığını herkes, hani öyle diyorlar ya Çorumlu yap.
Ha,
Hayır, Çorumlu'nun yaptığını kimse yapamaz kolay kolay. Bir baklava yapıyor. Şimdi Antepleri kızdırmak istemem.
evet.
19 saat sürüyor baklavası.
Ha.
Bembeyaz, kızartmıyor mesela. 100 derecede saatlerce pişiriyor.
Hmm.
Bütün şerbeti çeksin diye baklavanın bütün dilimlerinin üzerine incecik delikler açıyor toplu iğneyle. Baklavanın her tarafını aynı oranda şeker gitsin diye. Yani ben Çorum'da çalıştığım zamanlarda inanamıyordum olanlara. Tereyağını beyazlatmak gerekir diyordu. Fevziye Hanım var. Çok sevdiğim bir şey yani Türkiye'de gördüğüm en inanılmaz yemek sahipleri, yani yemek konusunda benim en çok feyz aldığım kadınlardan bir tanesi Fevziye Hanım. İnanılmaz bir hanımefendi.
Hayatta mı?
Hayatta. En son Çorum'da görmüştük.
Aa, iyi.
Sadece restoran işini bıraktı artık.
Allah selamet versin. Hı.
İşte Ömürcüm diyor, benim baklavanın tereyağının sarısı baklavamın rengini asla sarartmasın. Ne yapacağız diyor. Ben önce diyor bütün tereyağını avucumla diyor saatlerce o var beyazlatırım diyor. Sarıysa zaten kullanmıyor. İşte onu 20 saatte pişiriyor. O yüzden hani Çorum'da beklemiyorsunuz. Şimdi biz Antep'te bekliyoruz.
Hmm.
Kilis'te bekliyorum.
Evet şimdi aynen öyle.
Hatay'da bekliyorum. O yüzden Çorum tabii ki Türkiye'nin her mutfağı çok iyi.
Aynen öyle.